Selam. Zagreb'ten çıktım. Ee, Udine doğru gidiyorum. İtalya'ya, Alplerin başlangıcına gideceğim. Ee, hostelde kaldım. Hosteldeki gençlerle sohbet çok güzel. Hikayelerini dinliyorum. Yazıyor musunuz dediğimde henüz yazıyorum diyen çıkmadı. Herhalde yazacak kadar hikayeleri birikmemiştir. Okuyor musunuz dediklerimde evet, okudukları üniversiteyi söylüyorlar. Ee, okudukları kitaplar tabii ki mutlaka okuyorlar. Scripta manet, verba volant. Söz uçar, yazı kalır. Aslında bize öğretilen e, not alın, yazıda kalır şeklinde, unutmazsınız şeklindeydi ama aslında hem yazıyı hem sözü öven bir kelimedir. Söz hızla yayılır, yazı ise kalıcıdır. Ee, söz e, değişime uğrayabilir, yazı ise değişime uğraması çok zordur. Ee, Büyük İskender'in dünyanın bilinen dünyanın büyük kısmını keşfettiği otuz yaşında ateşlenerek öldüğü geceden sonra kurduğu Makedon Krallığı, Hindistan'a kadar uzanan bir krallıktı. Ee, parça parça oldu, bölündü. Çocukları öldü, öldürüldü, katledildi. Komutanları birbirine düştü ve sadece bir tanesinin kaderi değişti. Ee, Ptolemeus, o da gitti Mısır'ın e, Nil Nehri'nin ağzına İskenderiye'yi kurdu. Ve e, bugünün petrolüne eşit olan tahılı kontrol altına aldı. Kontrol altına aldığı bir şey daha vardı. O günün, o dünyanın e, akışını, tarihini değiştiren şey papirus. Yani Mısır'da nehirde, Nil Nehri'ne yetişen sazlıklardan elde edilen ve ince ince birleştirilerek yapılan, e, üzerinde de kalemin kaymasını ya da yazacak materyalin kaymasını kolaylaştıran e, e, tekniklerle birleştirilen e, papirüsü elde etti. Papirüsü dünyaya pazarladı, sattı. Ancak komutanlarından bir tanesi e, Pergamon'da krallığını ilan edince ilk yaptığı şey ona kağıt, o dönemin kağıdı papirusu e, ticaretini yasaklamak oldu. Bu tabii Pergamon kralını e, zor duruma soktu çünkü değişik bir şey var o dönemde, kütüphane kurmak ya da yazılan tüm eserleri toplamak gibi bir e, şeyleri var. E, İsk-, e, Makedon Kralı Büyük İskender'den gelen bir e, sanırım saplantı demek lazım. E, Pergamon kralı da papirüs olmayınca çözümü e, baktı köylülerde derilerin üzerine yazmaktan e, yazmakla buldu ve parşömeni, bilinen parşömeni icat etti ve onu yazmak için kullandı. Fakat tabii bir kitabı yazmak için belki onlarca e, deriye ihtiyaç vardı ki bu birçok hayvanın katli demekti. E, hatta bunların o dönemde kopyalanan, yazarak kopyalanan kitaplardan bir tanesinin kenarına E, kopyalayanlardan biri şöyle yazmış: keşke gökyüzü parşömen denizlerde mürekkep olsa diye. Yani yokluğunu, e, ulaşımının zorluğunu o kadar güzel ifade etmiş ki. E, bazı derilerde delikler oluşuyordu tabii kesime bağlı olarak. O deliklerde işte kenarına çizilen minyatürlerle işte pencereden bakan adam gibi falan, e, idare edilmiş. E, bazılarında da rahipler e, ince işleme yapmışlar e, iplerle, e, örme yapmışlar. O şekilde o delikleri e, kabul edilebilir ölçülere getirmişler. Sözümün geleceği yer, okuma yazma biliyor musunuz dediklerinde evet biliyorum demeden önce düşünmeniz lazım. Eğer sadece markete gidip e, oradan alacağınızı listeliyorsanız e, eski tüccarların kaç koyunum var, kaç küp zeytinim var gibi şeyleri bilmek için kullandığı yazının ilk işaretleri sayılabilecek figürlerden e, öteye geçmemişsiniz demektir. Okuma yazma bilmek hem okumak hem yazmak. Yani bolca okumak, bolca yazmak. Hiçbirini ikisini yapamıyorsanız bari birini yapın. Hiçbir şey yapamıyorsanız aile tarihinizi yazın. Hiç kimse okumazsa <laughs> anneniz okur demişler. Ee, anneme not, buradan merak etmesin. Yol iyi gidiyor. Hava güzel. Ee, tekrar ısındı. Ee, sabah da meyveli yoğurtla kahvaltı yaptım. Her şey yolunda. Hikayeyi unutmayın, aklınızda tutun. Hem kendime not hem size not. Görüşmek üzere.